Merhaba, ben psikolojik danışman Ömer Seviç. Hipotez Kurs'tan herkese selamlar. Bugün üniversite sınavı yani YKS yerleştirme sonuçları açıklandı. Üniversitelerine yerleşen tercihleri sonucunda belli bölümleri kazanan öğrencilerimizin hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bugün Türkiye genelinde bir deneyim yaşadık. Rehberlik servisinin önemiyle ilgili, koçluğu psikolojik danışmanların yapmasının önemiyle ilgili büyük bir deneyim oluştu. Kurumumuzda psikolojik danışmanlarımız tarafından tercih danışmanlığı hizmeti vermiştik. Ve bu noktada psikolojik danışmanlarımızdan destek alan öğrencilerimizin tamamı üniversitede bir bölüme yerleştiler. Dışarıdan psikolojik danışmanlardan destek almayan öğrenciler veya psikolojik danışman dışında kendini koç diye adlandıran başka branşlardan, başka mesleklerden insanlardan destek alan öğrencilerin büyük bir çoğunluğu bugün üniversite sınavında maalesef yerleştirilemediniz diye bir sonuçla karşılaştı. Buradan bir kere daha rehberlik servisinin önemine değinmek istiyorum. Rehberlik psikolojik danışmanların işidir. Rehberlik servisinde psikolojik danışmanlar gerçekten bilimsel temellere dayanarak öğrencilerin çalışmalarını kontrol ve takip ederler ve sonunda yaptıkları rehberlik hizmetleriyle de öğrencilerin sınav sürecinin tamamlanmasında büyük rol oynarlar. Bizler Hipotez Kurs olarak rehberlik servisimizde sadece psikolojik danışmanlarla çalışmaya devam ediyoruz. Psikolojik danışman ve rehber öğretmen arkadaşlarımızla birlikte öğrencilerimizin yanında olmaya da devam edeceğiz. Bunun yanında bugün üniversiteye yerleştirilemeyen öğrencilerimizin ek tercihe fazla umut bağlamamasını tavsiye ediyorum. Çünkü hem ek tercihte yüksek sıralamalı bölümlerde bir boşluk kalmaz. Bunun sebebi ek tercihler kontenjanında boşluk kalan bölümlere yapılabilir ve sadece normal tercihini yapan öğrenciler ek tercih yapabilirler. Bu yüzden ek tercihlere fazla umut bağlamamalıyız. Bugün açıklanan verilere göre 2 yıllık bölümlerin tamamı doldu. 4 yıllık bölümlerden de sadece %1'lik bir kontenjan boşluğu var. Bu da büyük ihtimalle özel üniversiteler ve sıralama sınırlamasıyla birlikte 300 bin sınırında kalan öğretmenlik ve mühendislik bölümlerinde kalan kontenjan açıklarıdır büyük ihtimalle. O yüzden ek tercihlerde iyi bölümler bekleyen öğrenciler veya ben buraya kayıt yaptırmayayım da ek tercih yapayım diyen öğrenciler hem böyle bir şey mümkün değil hem de iyi bölümlerden bir kontenjan açığın kalması imkansız denilebilir. Ek tercihlere fazla umut bağlamadan yeni döneminizle ilgili planlamalarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Buradan hem üniversiteye yerleşen öğrencilerimize hem de üniversite sınavına tekrardan hazırlanacak olan öğrencilerimizin tamamına başarılar diliyorum.
Preview.